Evet sevgili izleyenler, Bir Geniş Açı programında yine Fe TV'de sizlerle birlikteyiz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Hayatını kaybeden öğretmenlerimize ve görevde şehit olan, şehit düşen öğretmenlerimize Allah'tan rahmet ve yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. Bugünkü konuğumuz Eğitim Sen Keşan Temsilciliği Başkanı Sayın Asalet Koç.
Eğitim Sen'i buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben öncelikle öğrencilerimizin, velilerimizin, Keşan halkının iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. 24 Kasım Öğretmenler Günü Türkiye'ye özgü olarak kutlanılan bir gün. Aslında tüm dünyada 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü olarak kutlanılıyor. Ama Türkiye'de bugün 12 Eylül darbesinden sonra 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiş. Ve ne yazık ki yine bugün öğretmenlerin en acil sorunlarının görmezden gelindiği bir gün olarak kutlanılıyor. 24 Kasım'ın şöyle bir arka planına baktığımızda Atatürk'ün millet mekteplerinde baş öğretmenliği kabul ettiği gün olarak kutlanmış. Ama 1980'e kadar ülkemizde 24 Kasım, daha doğrusu Öğretmenler Günü diye bir gün hiçbir zaman kutlanmadı. Eğitim Sen olarak 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlamıyoruz. Şundan dolayı kutlamıyoruz. Çünkü 12 Eylül cuntası öğretmenlerin öz örgütlülüğünü ortadan kaldırdı. Yüzlerce arkadaşımız gözaltına alındı, mesleklerinden edildiler. Öğretmenlerin o zamanki en büyük örgütlerinden olan TÖBDER kapatıldı. Bütün mal varlığına el konuldu. Öz örgütlülüğü ortadan kaldırıldı. Eğitimin demokratik içeriği, ilerici içeriği, baştan aşağı müfredat değiştirildi. Dolayısıyla öğretmenlere biçilen rol, 12 Eylül Faşist Cuntası tarafından biçilen rol, kendi belirlemiş oldukları dünya görüşü temelinde öğrenci ve toplumu biçimlendirmek için ona yönelik öğretmen yetiştirmek ve ona yönelik bir toplum dizaynı oluşturmak amacıyla ilan edilmiş bir gün. Keşan'da yaklaşık 13.145 öğrenci, 69 kurumumuz var, 682 dersliğimiz var, 1163'te öğretmen Keşan'da eğitim öğretim faaliyetine devam etmekte. Son yıllarda ne yazık ki Keşan, ben Keşan'a ilk geldiğimde yaklaşık bundan 14 sene önce falan Edirne Milli Eğitim tarafından yapılan, ÖSYM tarafından yapılan merkezi sınavlarda oldukça iyi bir yerdeydi. Keşan da bunun en önemli taşıyıcılarından biriydi. Edirne'yi ileriye taşıyan illerden, ilçelerden biriydi. O bağlamda baktığımızda zaten Edirne'nin en büyük ilçesi. Çok daha iyi bir noktadaydık. Ama bu 15 yıllık süre içinde ne yazık ki Keşan şimdi bir gerileme, merkezi sınavları sonuçlarını baz aldığımızda bir gerileme söz konusu. Neredeyse çeyrek asır geçti. Bakın 100 yıllık Cumhuriyet'in çeyrek asrını AKP iktidarı döneminde geçirdik. Dolayısıyla bu süre içinde Onlarca ama sayısını tam hatırlamamakla birlikte 7-8 tane bakan değişti. Eğitimdeki çıktıya baktığımızda inanın gelen gideni her geçen yıl arattı. Türkiye'deki eğitimin durumu eğer bu noktadaysa, her geçen yıl eğitim göstergelerinde, dünya sıralamasında, PISA sınavlarında geriye doğru gidiyorsa, olumlu bir ilerleme sağlayamıyorsak ve eğitimin niteliği her geçen gün düşüyorsa demek ki böyle ismini yazdırmış ya da kendini belli etmiş, damgasını vurmuş, olumlu anlamda damgasını vurmuş bir bakanımızı hatırlatmakta ne yazık ki zorluk yaşıyorum. Bir önceki bakanın yaptığını bir sonraki gelen bakan değiştirdi. İşte şimdi de işte Maarif Yüzyılıdır, Türkiye Yüzyılıdır ve benzeri şekillerde devam edip gidiyor. Yani ne yazık ki ileriye yönelik daha iyiye giden bir süreci göremedik. Tüm dünyada aslında bizim yönümüzü döndüğümüz çağdaş gelişmiş ülkelere baktığımızda temel eğitimin 12 yılla sabitlendiğini görüyoruz. Belki oralarla bizim aramızdaki en büyük farklardan biri şu. Oralarda mesleki eğitimin daha ağırlıklı olduğunu, akademik ve yüksek eğitime giden öğrenci sayılarının daha düşük olduğunu, ara eleman ihtiyacını dikkate alan bir eğitim planlaması yaptıklarını ama bunu yaparken de eğitimin bütün paydaşlarıyla, öğrencileriyle, öğretmenleriyle, velileriyle, toplumun bütün kademeleriyle birlikte bunun üzerine kafa yoruyorlar ve uzun vadeli bir planlama yapıyorlar. Biraz önce bahsettiğimizde şunu söyledik. Dedik ki şimdi 23 yıllık AKP iktidarı döneminde 8-9 tane belki 10 tane hatırlamadım şu an ama epeyce bir bakan değişti. Her bakan da neredeyse bir önceki bakanın söylediğini işte eğitimde yeniden çağ atlıyoruz, haramak kaldı, az kaldı, şöyle oldu, böyle oldu diye bir takım değişiklikler yaptılar. Ama bunu yaparken eğitimin hiçbir paydaşıyla, yaptıkları hiçbir değişiklikte bunu uygulamakla mükellef olan öğretmen yok. Onların örgütlülükleri yok. Veli yok, öğrenci yok, sivil toplum kuruluşları yok. Uzun erimli çalışmalar yok ve böyle ben yaptım oldu zihniyetiyle Türkiye ne yazık ki çok fazla yol alamıyor. Deprem bu ülkenin bir gerçeği. Dolayısıyla depreme dayanıklı öğrencilerimizin can güvenliklerini dikkate alan, onların eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettirebilecekleri binalar inşa etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla Keşan'da da işte ilk yıkılan okullardan biri İnönü İlkokulu'ydu. Onu yıkıp yeniden inşa ettiler. Şu an inşaatı devam ediyor. Sanırım ikinci dönem falan eğitim öğretimi açılır. Onun dışında aşağıda Cumhuriyet ve Anafartalar İlkokulları yıkıldı ama onların boşaltıldı. Başka okullarda ikili eğitime devam ediyorlar. En sonunda Keşan Lisesi, Keşan Anadolu Lisesi'ne taşındı deprem riski dolayısıyla. Özellikle Keşan Lisesi üzerinde şöyle durmak istiyorum şimdi. Keşan Lisesi'nin Keşan için şöyle bir önemi var. 1960'larda 70'lerde bu ülkenin hemen her yerinde ne yazık ki lise yoktu. Ama Keşan Lisesi burada onlarca değeri yetiştiren ve kendine özgü mimarisi olan okullardan biri.
Şimdi mülki idareden şunu biz bekliyoruz. O okulun aslına uygun olarak yeniden inşa edilmesi ve bir an önce inşa edilmesi gerekiyor. Ki bizim öğrencilerimiz hem Anadolu Lisesi'ndeki öğrencilerimiz hem de Keşan Lisesi'ndeki öğrencilerimiz bir an önce daha sağlıklı ortamlarda eğitim öğretimlerine devam etsinler. Bu ülke, bu devlet kesinlikle ama kesinlikle o okulları 6 ay içinde, bir yıl içinde yıkıp yeniden yapabilecek ekonomik güce ve büyüklüğe sahip. Bildiğiniz gibi her Ekim'in sonu, Kasım ve Aralık ayı gelince Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 2026 yılının bütçesi hazırlanıyor ve meclisin onayına sunulacak. Ondan sonra da oradan yetki alacaklar. Oraya baktığımızda şunu görüyoruz. Yekün olarak Milli Eğitim öngörülen 2026 bütçesinde öngörülen rakam 1 trilyon 943 milyar 965 milyon küsür liralık bir bütçe teklifi söz konusu 2026 yılı için.
Evet.
Ama bu bütçeye baktığımızda bu bütçenin büyük bir kısmı, yani 1 trilyon 943 milyarlık 944 milyar diyelim, yuvarlayalım. Bütçenin büyük bir kısmı yatırıma değil, zorunlu harcamalara gitmekte. Bu bütçenin büyük bir kısmı, yaklaşık %86'sı personel gideri ve SSK ödemelerine gidiyor. Onun dışında eğitim yatırımları ne kadar diye baktığımızda 2002 yılında MEB bütçesinin eğitim yatırımlarına ayrılan pay %17.18. 2025 yılında ise bu 9.73 oranı. 2026 bütçesine baktığımızda, yani gelecek yılın eğitim bütçesinde ise 2025 yılının bile daha gerisine düşüyor. Yatırıma ayrılan toplam pay 8.26. Bu 8.26 çok çok düşük. Bunun büyük bir kısmı personel gideri ve cari harcamalar, SSK ve benzeri şeylere, personel gideri ve SSK primlerine gidiyor. Zorunlu harcamalara gidiyor, kiraya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Yani sistemi döndürmeye odaklanmış tamamen aslında. Hani sistemi daha da iyileştirmeye yönelik bir şey, ne yazık ki öyle bir bütçeden bahsedemiyoruz. Yani şu an Türkiye'de Milli Eğitim'in bünyesinde 1 milyon 34 bin öğretmen görev yapmakta. Bu 15 bin öğretmen de daha atandığında atanacak işte. Onların yaklaşık 1 milyon 50 bin öğretmene ihtiyacı var. 18 milyon da öğrencisi var. Türkiye'de öğretmen açığı var mı? Elbette ki var. Yaklaşık Milli Eğitim'in kendi rakamlarından milletvekillerinin sorduğu sorun önergelerine verdikleri cevapta şunu görüyoruz. Yaklaşık 130 bin öğretmene ihtiyaç olduğunu ifade ediyorlar. 1 milyona yakında atanamayan öğretmen var. Elbette ki ihtiyaç var. Ama öte taraftan da şöyle bir dengesizlik var. Norm fazlası öğretmen gerçeğimiz var. Zaman zaman işte çeşitli derslerin haftalık ders saati düşürülüyor, yükseltiliyor.
Bu 4+4 ile birlikte kademelerin işte eskiden 5, 3, 3'tü. Şimdi ilkokul 4, 4, 4 şeklinde getirdiler. Bu da öğretmenlerin istihdamında çeşitli dengesizliklere neden oldu. Son zamanlarda tekrar bir değişiklik yaptılar. Aslında işte planlama yapmadan eğitimin paydaşlarıyla, öğretmenlerle, velilerle, toplumun diğer kesimleriyle hiç kimseyle oturup konuşmadan uzun erimli bir planlama yapılmadığı için bir yeri yaparken bir başka yeri ne yazık ki tahribat yaratıyor. Bu da eğitimin niteliğini aşağıya doğru düşürüyor. Zaten uzmanız. Öğretmen kendisi zaten bir uzmanlık mesleği. Bunu tekrar çeşitli sıfatlarla nitelendirmek gereksiz bir şey ve anlamsız bir şey. Yani bir mühendisle yüksek mühendis arasında fark var. Ya da doktor ama uzman doktor dediğimizde çocuk doktoru aklımıza geliyor. Çeşitli branşlar bunun üzerine ekstra bir eğitim alıyor ve kariyer yapıyor ve kendi alanıyla ilgili çalışma yapıyor. Evet doktor ama çocuk doktoru, kadın doktoru, psikiyatri doktoru vesaire. Ama bizde öyle bir şey değil. Öğretmen de baş öğretmen ya da uzman öğretmen aynı matematik dersini anlatıyor ve aynı şekilde anlatıyor. Aynı sınıfa giriyor. Birine farklı bir ücret, diğerine farklı bir, aynı işi yapan ama farklı kademelerde derecelendirilen maaşlar söz konusu. Bu bizim problemlerimizi çözmüyor ne yazık ki. Eğitimin hiçbir problemine de ilaç olacak değil diye düşünüyorum. Eğitimde sonucu konuşuyoruz her zaman. Yani bu ülkedeki yaşanılan her şey biz sonucu konuşuyoruz. Süreci hiçbir zaman konuşmuyoruz. Yani konuşmamın bir yerinde söyledim. Eğitim bir planlama işi ve iyi planlama yapmak gerekiyor. Çünkü büyük paralar yatırılıyor. Yatırdığınız paranın karşılığını hemen almayacaksınız. 3-5 yıl sonra, 10 yıl sonra alacaksınız. Fazlasıyla alacaksınız. Dolayısıyla planlamayı iyi yapmak gerekiyor. Keşan'da yüksekokul var. 3 tane yüksekokul var ve burada onlarca öğrenci eğitim görüyor. Ve bir kısmı da şehir dışından geliyor. Dolayısıyla bu çocukların yeme, içme, barınma ile ilgili ciddi problemleri var. Daha önce Yeni Mahalle'de kredi yurtların kiralamış olduğu bir binada kalıyorlardı. Şehir merkezindeydi. En azından merkezdeydi. Çocuklar oradan rahatlıkla üniversitelerine gidip gelebiliyorlardı. Ama şimdi oradaki basından okuduğum kadarıyla yangın ve güvenlikle ilgili çeşitli sıkıntılar falan olunca orayı boşaltmak zorunda kalmışlar.
Evet.
Ve dolayısıyla şehir dışına, daha önce Keşan Fen Lisesi'nin yurduna, orası da çocuklar için ekstra bir maliyet. Çocukları kentten ve kentin olanaklarından koparan bir sonucun yaşanmasına neden oluyor. Hakeza kız öğrenci yurdu şehrin dışında ve tenha bir yerde, güvenlikle ilgili kaygılar falan olabilir. Hani bunları yaparken kentin olanaklarını, çocukların ulaşımını, beslenmesini, sosyalliğini de dikkate alarak bir şekilde planlama yapmak gerekiyor.